Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizler için sizlerden gelen bir istek üzerine Ripple günlük haber ve grafik incelemesi yapacağım. Bugünün konusu geçtiğimiz günlerde içeriklerde bahsettiğim SEC'in dava için son dakika bir şikayet değişikliğine gitmesi üzerine Ripple'ın yaptığı bir açıklama. Öncelikle bu açıklamaya değinmeden önce sizlere yaklaşık 15 gün kadar önce yaptığım bir tanıtım videosunu göstereceğim. Kangal Token genel inceleme ve bu birimin gün içerisinde ne kadar yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Gelecek vadeden bir proje olduğunu söylemiştim ve güzel bir kar da bıraktı bizlere. Bunu neden söylüyorum? Hani işte söyledim alınır çıktı muhabbeti asla değil. Bunu söylüyorum çünkü önümüzdeki haftalarda Kangal gibi ciddi oranlarda kar bırakacağına inandığım projeleri yine sizlere anlatmak gibi bir düşüncem var. Hani belki onları incelemek, Kangal'ı değerlendirmediyseniz bile onları değerlendirmek istersiniz diye bunu da araya sıkıştırdım. Ripple hakkında şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi SEC'le olan davasının ilk görüşmesinde SEC bir şikayet değişikliğine gitmişti ve Ripple'ın yatırımcılarını 1.3 milyon gibi bir zarardan korumaya çalışıyoruz başlığı altında bir şikayette bulunmuştu. Ripple da buna şu şekilde bir çıkışta bulundu. Siz 1.3 milyon korumaya çalışırken Ripple yatırımcılarına tam olarak 15 milyonluk bir zarar verdiniz. Tabii ki dolar bazında 15 milyon dolarlık bir zarar verdiniz diyor. Bu da yaklaşık 11 kat daha fazla SEC'in yatırımcılara zarar verdiğini gözler önüne seriyor arkadaşlar. Yani öyle aman aman bir haber değil aslında. Yani güncel bir proje açıklaması gibisinden bir durum söz konusu değil. Ama Ripple'ın fiyatının ne kadar baskılandığını bu dava sebebiyle bu rakamlara bakarak görebilirsiniz. Yani bu davayı kazandığı zaman Ripple'ın nasıl bir gelecek vaat ettiğini de yatırımcılarına bu şekilde daha detaylı, daha içten bir şekilde görmüş olabilirsiniz. Ripple için şunu söyleyebilirim grafiği açmadan önce. Ripple'da kötü bir haber yayınladığım zaman işte insanlara parayı sattırarak, Ripple'ı sattırarak para mı kazanmaya çalışıyorsun gibisinden şikayetler geliyor. Ripple alın dediğim zaman, yani alınmalı dediğim zaman, geleceği var dediğimde de bu coin ölü işte, hani buna yatırım yapılır dediğine göre senin kanalından iş çıkmaz gibisinden şikayetler var. Hani alınır desem bir dert, alınmaz desem bir dert ama bugünkü videonun konusunda Ripple Geleceği olan bir coin olduğunu tekrar ediyorum. Ancak böyle yaklaşık 2x, 3x hatta 5x gibi değerleri, 2x değil 5x, 10x gibi değerleri Mayıs'tan önce asla göremeyeceğimize ben hala inanıyorum. Geçmiş videoda değindiğim gibi kriz yaratan video. Bu videoda söylediğim her şey arkadaşlar benim kendi grafik analizim ve haber takibim neticesinde geliştirdiğim fikirlerdir. Herhangi birisi asla yatırım tavsiyesi değildir. Kendi haber takibinizi ve kendi grafik analizinizi yaparak kendiniz için en sağlıklı neticeye, sonuca ulaşacağınıza inanıyorum diyerek sözlerime devam etmek istiyorum. Öncelikle Fibonacci indikatörüne bakacak olursak arkadaşlar 0.45'in üzerinde bir kapanış sergilediği halde boğasına devam edebilir. Esas nokta 0.50'den sonra gelir. 0.50'nin üzerinde de bir günlük kapanış sergilediğinde 0.55 tamamıyla insani bir değer. Genelde insanların sattığı ve çıktığı bir nokta. Yani esaslı bir direnç asla değil. Esaslı direnç nerede başlıyor? 0.59'da başlıyor arkadaşlar. 0.59'u da kırdığı zaman Ripple'ın 0.78'e kadar önünde ciddi bir direnç, engel yok. Tabii ki 0.66 var ama ben bunun aman aman bir nokta olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bunu kaldırdığımız zaman ya da kaldırmadan da devam ederiz. Günlük alım satımlarına baktığımız zaman Ripple'ın satımın biraz daha yoğunluklu olduğunu görebiliyoruz. Bu kadar hareketli, güzel kar bırakan bir dönemde insanların Ripple'da kalmamak gibi niyetlerini, arzularını doğal karşılayabiliriz. Yani bu esasında çok da kötü aman aman bir durum asla değil bana göre. Şimdi Ripple nerelerden alınır, nerelerden satılır? Gün içerisinde Ripple almayı öncelikle düşünen insanlar için şu an zaten uygun bir alım noktasında arkadaşlar. 0.45'in üzerinde bir kapanış sergilediği sürece dediğim gibi 0.66'lara kadar gönül rahatlığıyla çıkabilir. Hani rekorunu denemesek, sadece kar alıp çıksak bile bu da bize yaklaşık %46'lık bir kar vaat ettiğini gösterir Ripple'ın. Güzel bir durum mu? Kesinlikle güzel. Yani %46 asla düşük bir oran değil ama hani ben şimdi alayım işte 2-3 dolar olduğunda satarım gibisinden bir düşünceniz varsa ben bu tip, yani geleceğe yönelik bir yatırımın Mayıs'tan sonra yapılması taraftarıyım arkadaşlar. Bu video genelinde Ripple'ın bankalarla imzaladığı anlaşmalardan bahsetmeyeceğim. Türkiye gündemine bu haber yeni düştü, farkındayım ama ben bu haberi yaklaşık 15-20 gün kadar önce kanalımda takipçilerime zaten anlatmıştım. Onun için sürekli aynı şeyleri tekrar etmenin de çok mantıklı, anlamlı olduğunu düşünmüyorum. İçeriklerimi hoş buluyorsanız özellikle şu Kangal Token gibi önerebileceğim birey demişim, birimleri gözlemlemek istiyorsanız videoyu, içeriği beğenip yorum atıp kanalıma abone olursanız, zil butonunu da aktifleştirirseniz haftada 4 ya da 5 gün imkan buldukça canlı yayın açmaya da çalışıyorum arkadaşlar. Canlı yayında gelen soruları da yanıtlamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.